Evet, Milas'a bağlı Bozalan Mahallesi'nde içerisi tamamen yanan evlerden birisi. İnsanlar burada canını zor kurtarmış. Bak. Burada büyük bir zeytin ağacı varmış. O zeytin ağacı da tamamıyla yanmış. Yanmadan önce burada bir bakın şöyle gidelim. Ciddi bir mücadele yaşanmış. Hortumlar yanmış yangında. Hayvanlar bir şekilde tahliye edilmiş. Gördüğünüz gibi bu bahçenin hali. Evin içerisi de tamamıyla yanmış. Evet bak. Kanepelere bak. Tamamen kullanılamaz halde. Bak. Buzdolapları. Bütün evde ne varsa gördüğünüz gibi küle dönmüş. Üst katta yine aynı şekilde tamamıyla yanmış. Gerçekten çok çok acı bir görüntü. Bozalan tabi halılarıyla ünlü bir yer. Kadınlarımızın el emeğiyle ürettiği dokuma, hatta paha biçilemez halılar bile burada yanmış. Çok acı bir manzara gerçekten. Merhaba. Geçmiş olsun. Sizin mi burası?
Biraderim.
Biraderim. Çok geçmiş olsun.
Bacım da.
Bir yaralanma, can kaybı yok.
Yok yok, kaçtık zaten.
Allah'a şükür.
Bir sıkıntı yok.
Siz burada mıydınız bu yangın olduğunda?
Yangın olduğunda ben buradaydım.
Hı hı.
Buradan söndüremedik.
Evet.
Yani dumanı aldık, olduk. Duman altından boğulduk. Arabayla kaçtık öyle.
Arabayla kaçtınız. Son ana kadar mücadele ettiniz galiba.
Sonra yangın ekibi geldi. Söndürdüler. Tekrar bu zeytin ağaçtan alevler aldı. Alevler alınca kırpıkları sıkmışlar. Bizi geçirmediler yoldan.
Hı hı.
Ondan dolayı biz Yandı.
Yangında burada Ören'e şey yaptınız. Son ana kadar tahliye oldunuz.
Tahliye olduk. Evet. Fakat oradan gelin dedik. Oradan beri geçemediler. Yasak dediler. Müdahale edemedik. Başka arkadaşlar müdahale yaptı. Fakat başında bulunamadık.
Evet. Köyde kaç ev var yanan? Ee, bir tespitiniz var mı? Bir...
Yok, tespitimiz yok. Ben daha bugün geldim daha.
Hmm.
Öğrendim.
Evet.
Muhtarımız vardı. O
Şu zeytin ağacı da bir asırlık bir ağaçtı sanırım, değil mi?
evet, evet çok büyük asırlık. Ben bile, ben elli sekiz yaşındayım.
Hiçbir şey kalmadı. Evet.
Ben de bileli asırlık ağaç.